Merhabalar.
Merhabalar.
<laughs> Bugün üç kişiyiz. Babam da bize dahil oldu. Bir tanıtım videosu.
Bugün mangalımızı aldık. Barbekümüzü. Onu açacağız.
Aynen. Baba nasıl barbekü?
Daha görmedi ki.
Daha teknoloji ürünü iyi olması lazım.
<laughs>
Ee, aynen. Hemen şöyle bir kutunun içinden çıkıyor. Şunu bir ben bir he, şöyle yapalım.
Çıkamıyor.
Önce mangal kenarını, ayağını mı vuracağım?
Ben buradan önce alayım bence.
Şunu alalım kenara. Ayrıntılı videoyla devam edelim. Şöyle.
Evet, mangalımızı açtık. İçinden böyle aparatlar çıktı. Şimdi bunları takacağız.
Ne var? Tekerler var. Kulpu var. Tekerleri takmak için bir mil koymuşlar. Şu dinlendirme tepsisinin olduğu tepsi var.
Aç da bir tek tek bir göster bakalım. Biz de bir görelim. <laughs> O bayağı ızgara varmış ama.
Bir tanesi alt taban ızgarası. Bir tanesi üst ızgarası. Bizim yapacağımız yeni ızgaralar döküm ızgaralar, böyle şey demirden alev almaz ızgara yapmaya çalışacağız. Onu da babamla birlikte planladık. Usta babam, hem babam. Babamın bugün hiç konuşası yok. <laughs>
Bu altta mı duracak böyle?
He?
Bu altta mı duracak?
Efendim canım? Evet, bu altta duruyor.
Biraz biraz geniş, biraz geniş geldi.
Kömür, kömürleri mi?
Küçük kömürler aşağı dökülür. İleride onu siz herhalde şey edersiniz. Arasına bir tel daha atarsınız.
Baba onun için de bir planlama yaptım da.
Baba bunun içine küçük kömür koymayacağım.
Ne?
Onun içine normalde küçük kömür koymuyorsun.
Büyük kömür için yapılmış.
Şey bazen almışındır sen.
Şöyle parça kömürler var.
Şöyle, şöyle parça grill kömür falan diyor ya, onlardan koyabiliriz.
Hmm, uzun uzun parça.
Şunun araya bir tel daha atırsa daha olur.
Bir kulpu var, hemen buraya bunu yerleştireceğiz.
Hadi yerleştir.
Bunu da takacağız.
Salar su. Ama tornavida getirmem lazım.
He, sen vidalarını sök o zaman. Sen bir tornavida getir. Gerçi baba burada şu alet var ya ama
Var mı yıldız?
şu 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 kenarları için değil mi?
Onlar şey ya, hem anahtar hem hem açacak onlar.
Tamam. Tamam, yıldız yok baba.
Yıldız yok.
Kullanma kılavuzu çıkıyor. İşte bu dinlendirme tepsisi.
Bu kadar. Başka da bir şey çıkmıyor.
Evet, bunu alırken karar verdiğimiz YouTube kanalları vardı işte. Onlar da şeyden bahsetmişlerdi. Bu ilk dinlendirme tepsisini kullanırken dikkat edin diyor. Dibinde küllenme olmadan bunun içine yerleştirdiğin malzemeler, pişmiş malzemeler daha da fazla pişebilir diyor işte. Dibinde biraz küllenme olursa ondan sonra daha rahat edersin. Sıcak kalır ama pişirmez diyor. Evet, alacak arkadaşlar da bunu değerlendirip ona göre alsınlar.
Sapı verir misin?
Al babası. Böyle. Şimdi tekerlekleri de yerleştirelim. Babam sapı takarken tekerlekleri takayım. Zaten çok kolay, kurulumunda bir şey yok. Hazır geliyor gibi bir şey. Şimdi tekerleğin bir tanesini geçireceğim. Şuraya şu şekilde olacak muhtemelen.
Tekerlek o boruya geçecek ha.
Bunu arabada taşıyabileceğimizi düşündüğümüz için aldık ama sığacak mı çok emin değiliz.
Aynen, arabanın bagajına çok da sığmadı ya.
Yeter. Boşluk varmış çalışması için.
Ee, iyi yapmış işte.
Tam sıksa şey teker dönmez.
Tam sıksa teker dönmez.
Dönmez, sürter.
Tamam, iyi yapmış.
Hadi bir yürüt.
Şimdi şurada bir kilit mekanizması var. Şurayı çekelim. Şurada bir e, giderken kilitliyorsun. Kilit mekanizması. Şimdi onu açtık.
Açtın mı şu an?
Evet, bunu kapat baba. Bunun olayı havalandırmalar aslında. Barbekü diyoruz baba biz buna. Mangal değil artık. Izgaraları, şeyi. Şimdi bu bu şekilde kalkıyor. Yanlarda tezgahları var.
Tezgah var.
Evet, babamı biraz daha mutlu ettiğimi düşünüyorum.
Çekmece menteşesi kullanmışlar.
Şunlar birazcık <laughs> videoya girdim herhalde ama. Bu alt ızgara, senin de biraz önce bahsettiği gibi alt ızgara. Buraya bir kömür kafesi vesaire bir şeyini yapabiliriz belki. Ee, şunlar gelen üst ızgaraları. Tabi haricen şey de satılıyor. Belli bir meblağ verip yanmaz ızgara vesaire de alabiliyorsunuz. Biz onun yerine şunlardan, şunlardan ölçü alarak bunlar gibi, yani bu ölçülerde ama demir ızgaralar da yapacağız. Şeyleri aldık, demirleri. Demirleri aldık. Babamla birlikte keseceğiz, biçeceğiz inşallah. Kaynatacağız. Buralara yarım şekilde. Yani tam tamamında da yapılabilir ama bir yarısını yapmak yeterli olacak. Çünkü şu bölümde kömür olacak, şu bölümde et olacak mesela. Bazen öyle pişirimler yapacağız. E, sadece ızgaranın bu bölümde olması yeterli. Bu bölümü kullanmayacağız zaten. Yüksek ateş olacağı için. Şu da dinlendirme tepsisi. Bunu daha önce hiç koymadım ama muhtemelen burada bir yerde
Oraya direkt girecek.
Altıdır ızgaranın.
şöyle dik mi girecek acaba?
Yo.
Aynı.
Ters koydum.
Niye?
Diğer çeşit de girecek gibi.
Kısa gelecek. Başka. Böyle olmaz, olmaz.
Hmm, sığmadı mı? Tamam.
Bu da dinlen.
Ora ora.
Orası geçiyor mu baba?
Yok yok. Zaten kanala değil.
He?
Gelmez fazla, kanal var.
Ha, bir şey var değil mi?
Kanal var tabii.
Tamam, bu da dinlendirme tepsisi. İşte dediğim gibi burada pişirdiğimiz ürünleri buraya alacağız. En son servis edeceğiz.
Hadi bir taşı bakalım nasıl taşınıyormuş.
Şimdi dinlendirme tepsisini alacağız. Üstüne koyacağız. Bunu kapatacağız. Bunu kapattık. Sağını solunu kapatıyoruz. Sonra şurada neredeydi hayatım? Şurada bir tuş var. Şu tuş mu?
Hı hı.
Bu tuşu geri mi çekeceğiz? Nereye çekeceğiz?
Hafif kaldır, it.
Dur bakayım.
Şöyle mi?
Tut baba da. Ya tutarak mı yapacağız?
Ha.
Şöyle.
Kendine doğru çekeceksin. Yok, öyle değil.
Şurada yatak var.
Şöyle yatağı var.
Hı.
Hı, tamam. Kendimize doğru.
Elim gidecek gibi.
Tamam, sen bırak. Böyle indireceğiz.
Geçmesi lazım.
Daha sonra şu kilidini geçireceğiz. Nerede o kilit? Burada çıkmasın diye. Kilidini geçirdikten sonra alacağız. Böyle taşıyacağız.
Hı.
Bitti gitti. Taşınabilir olması umarım bizim için avantaj olur yani. Tabii şunu da yapmak lazım burada. Bunu unuttuk. Şu kapağı açılıp kapanır diye bak açıldık mesela. Hata ettik. Tepsi kaydı ve geri kapanmıyor. Şu kulbu da buna yerleştiriyoruz. Bu da kapağın açılmasını engelliyor. Bunda böyle bir şey düşünmüşler.
Hmm.
Böyle.
Güle güle kullan.
Güle güle kullanalım. Videoya o demir yapma, ızgara yapma bölümüyle devam ederiz. Sonra da kapatırız videoyu. Bu kadardı bu kurulum videosu. Görüşürüz. Evet, ızgara yapımına da başladık. Şu şekilde alev almaz ızgara yapmaya çalışıyoruz. Bunun için ne almıştık baba? İki farklı ızgara yapacağız. Bir tanesine bire bir, ona on mu deniyor?
On on. On on. Evet.
bire bir kare dolgu demirden aldık. Şunlar. Bir de bu kaç neye ney baba?
Üçe silme.
Silme değil mi bu?
Hı.
Silme demir aldık bir de. Bunlar da şu şekilde.
Evet, kalınlığı yüksek.
Aynen, et kalınlığı yüksek. Çaprazlı bir şekilde iki farklı ızgara yapacağız. Bunun için babam şöyle bir demir eğmiş. Şu da ikincisi ızgara için. Bunun içine böyle dolduracak. Yan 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 diğer ızgaralar. Bu da bu şekilde böyle çaprazlı çaprazlı doldura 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 ızgaraları maliyetini düşünerek düşürerek sahip olmuş olacağız. Bir tarafın alt bir tarafın üst olduğunu şeyden mi anlayacağız baba? Mesela arka tarafı böyle.
Tabii şeye sarkıyor ya.
Ha, arka taraf sarksın dedin değil mi?
Evet.
Üst tarafı düz olsun dedin. He, tamam, güzel olmuş. Güzel, mantıklı. Bu şekilde babam kesiyor. Daha sonra yavaş yavaş kaynaklayacak. O bölümde aktarırız. Görüşmek üzere.
Bunu da bir keseyim kaynadı. Çünkü daralabilir, değişebilir.
Doğru.
Benim canım gelirmiş. Ne haber?
Hmm. İyi.
Ne yapalım? Bir bak bakalım oluyor mu?
Oluyor mu? Sen daha iyi bilirsin.
Sıcak. Sıcak olmasaydı.
Dışarıda sıcak. <laughs> Kaynak da sıcak.
Dışarı sıcak. Her şey sıcak. Şuramı oraya çizdim.
Bayağı ağır olacak ama.
Ağır olur.
<laughs> Arabaya ekstra büyük.
Hmm.
Bir de bunu kaynatayım, ondan sonra keselim. Bundan sonra daralacak zaten.
Güzel oldu. Sevdim.
Ben de bayağı sevdim ya. Çok iyi görünüyor.
İnternette bu ızgaraları bin beş yüz liraya satıyorlar. Tanesini.
Bunu yapıp satalım mı?
Satarlar.
Bu da bir
Bunu yapıp satalım.
bu da bir iş kolu.
Valla ya onu boyaman lazım.
Yo. Boyama ne boya? Üzerine et pişirilecek.
Boyamaya yok baba.
Ham.
Temizleyeceğiz sadece. Bitti gitti.
O temizleriz onu. Kaynak düzeltecek zaten çoğunu. Üstüne de biz şey flex vururun, çapaklarını alırım. Tamam.
Yani bunun maliyeti şimdi üç yüz lira tamam, iki ızgaranın maliyeti.
üç yüz lira.
Bir de şey pul maliyetini, kaynak maliyetini hesapla. yüz lira olur mu orası?
Aynen.
Hani iki tane ızgara üç yüz lira, yüz lira da o dört yüz lira.
Ustalık çok pahalı oğlum, ustalık.
Tanesi iki yüz lira falan yani bunun.
Bak hele. Öyle de ustalık çok pahalı memlekette.
Ee işte.
Bizde ustalık beleş.
Mustafa Mahir Bayram Mustafa.
Adam bir musluğu iki yüz liraya takıyor. Yani gerçekten ustalık çok pahalı memlekette.
iki yüz iyiymiş baba yine. <laughs> iki yüze can kurban.
Ama bir musluk ya. Yani mus, adam musluğu şey etmiyor ki. Yeni musluk takmıyor ki.
Eski çıkma.
Eski musluğu geri takmak, söküp takmak. Sade keten sarmak iki yüz lira.
Yandım.
Geldi mi?
Çok az. Çok acıtmıyormuş.
Hı.
Önce kırmızı kalemle çiziyor. Sonra çizdiği yerlerden kesiyor.
Adı ne o aletin?
Ben ne bileyim, şöyle kesici delici.
Flex.
Flex.
Flex değil o aletin adı.
Ee,
Flex marka. Taşlama aleti o alet.
kesme aleti taşlama olur mu?
Tamam.
Ne taş?
Taşlayarak kesiyor işte.
Vallahi bilmem.
Flex bir marka. Sana yağ muhabbeti.
Oğlum şey alalım. Elektrot.
Bitkisel yağ aslında.
Hı. Dur bir saniye. Evet. İşte bitkisel margarin.
Hmm, margarin. Ya işte böyle biz normal şeylerin ana adını bilmiyoruz. Bir markayla çıktığı için.
Al baba.
Öyle değil mi? Bayağı da iyi oldu. Sağlam değil mi?
Hı?
Sağlam değil mi şimdi?
Hı hı. Dur elini yakma.
Kütük gibi.
Yeni bir elektrot. Az.
Az mı?
<laughs> Ya az.
Esah mı?
Şimdi ikinciye geçtik.
Azsa olur. Çoğaldırır.
Az baba, dimdik olacak.
Çekişini.
Biraz daha dik olacak bu.
Balık gibi işte. Altına aynı süreceğiz.
Tamam, ikinciyi de keselim, görelim. Bizim buradaki asıl olayımız işte o. Şu dik gelen yerleri iz oluşturabilecek mi?
Oluşturun.
Evet, şimdi bunu da yaptık. Demirimiz yetmedi. Demir arıyoruz. Diğerinde mangalımızın içine oturttuk. Bayağı güzel oldu. Şu kendi orijinal. Şu da bizim yaptığımız. Şimdi demir aramaya gitti babam. Bulursak bunu da tamamlayacağız. Beğendin mi Ercan Bayram?
Beğendim. Güzel oldu. Bunlar ince.
Şurada biraz demirimiz var ama bunlar ince. <laughs> Ağır da değil. Keşke bundan yapsaymış.
Hı. Bunlar çok, çok ince olunca çok fazlasını malzemeyi, eti yakar diye düşündü babam, o yüzden.
Bu daha da çok ısınacak ama.
Bu stabil seviye sağlayacak ısıda. Öyle hayal ediyoruz.
Sen öyle diyorsan. <laughs> Az önce yangın çıkartıyorduk. Küçük bir alanı yaktık. Yanlışlıkla.
Sen onu.
Şuradan değil mi?
Çok sıcaktır aşkım o.
O yan değil.
Oha, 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 oha. Aşkım beş yüz kilo falan. Çok ağır lan.
İki mangalımızı da koyduk yan yana, ızgaramızı. Çok güzel oldular. Tam ikisi de oturdu. İstediğimiz gibi oldu.
Aynen şu sağ, sol taraftaki kare borulardan, kare demir. Ne bunun adı baba?
Birebir lama de. Ona on.
Birebir lama mı artık bir santime bir santim dolgu demirden yaptık. Bu sol taraftakini. Sağ taraftakini lama üç milime kaçtır bu?
İki buçuk.
iki buçuk mu? üç milime iki buçuk milim.
Yirmi beşe üç diye geçebilir.
Şu şekilde yan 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 yan. İkisinde de hedefimiz de işte bu alev geçirmemesi. Izgaraya alevlenme yapmamasını sağlayacağız. Eğer alev olursa da yukarıya çıkmamasını amaçlıyoruz. Bu şekilde bu uygulamayla
Yakında et pişirdiğimiz zamanlar gelecek.
mangalımızı, ızgaramızı bak.
O zaman da görüşürüz.
Aynen aynen o şekilde değerlendirmelerini yaparız.
Evet, bitirdik. Güzel oldu. Eline sağlık baba.
Babam terlettik.
Bir şey değil.
<laughs>
<laughs> Evet, mangal tanıtım ve ızgara yapım videosu olarak bu videoda böyle he, sona geldi.
Sonra de.
Görüşmek dileğiyle. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Var mı diyeceğim bir şey baba?
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. <laughs>